Evet, herkese merhabalar. <laughs> Yanlış yere bakıyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere harekete geçmenizin öneminden bahsedeceğim. Hayatınızı değiştirmek, güzelleştirmek, daha iyi bir noktaya taşımak istiyorsanız. Eğer benim kanalımı takip ediyorsanız zaten hayatınızı daha iyi noktaya taşımak istediğinizi varsayarak bu videoyu çekiyorum. Ve eğer hayatınızda daha iyi sonuçlar almak istiyorsanız, istediğiniz her neyse, daha iyi bir ilişki olabilir ya da bir ilişki olabilir veya değiştirmek istediğiniz bir iş olabilir, kendi kurmak istediğiniz işiniz olabilir veya insanlarla iletişiminizi güzelleştirmek olabilir, insanlara daha rahat sınır çizmek olabilir. Her neyse sizin şu an içinizden geçtiğiniz durum. Bu bilgileri dinlemek, okumak, takip etmek çok güzel ve kıymetli. Fakat bilgiler siz harekete geçmeden, siz bir karar vermeden tek başına hiçbir şey yapma gücüne sahip değil. Yani benim videolarımdan örnek verelim. Videolarımı izliyorsunuz, işte çok güzel ilham alıyorsunuz. Öyle güzel mesajlarınız da geliyor. Teşekkür ederim. Fakat o ilhamı her neyse aldığınız orada bırakıp yolunuza devam etmeyin. O aldığınız ilhamı kendinize benzin olarak kullanıp sizi biraz da olsun konuyla ilgili hafif korkutan adım her neyse kaçtığınız o konuyla ilgili adımlar atmaya başlayın. Yani içinde bulunduğunuz durum her neyse bilmiyorum onu ben. Fakat şunu demek istiyorum aslında daha özetle. Bu bilgiler şöyle bir, hani bu bilgileri dinlemenin, okumanın, takip etmenin şöyle bir tuzağı var. Sizi aslında bulunduğunuz kutuda tutuyor olabilir. Yani onlarca şey okuyup demek istemiyorum ama okuyup, izleyip, takip edip hayatınızda en ufak bir değişiklik olmuyorsa bir yerlerde kendinizi kandırıyorsunuz ve şu an farkına varmamışsınız demektir, varmıyorsunuz demektir. Peki kendinizi kandırıp kandırmadığınızı nereden anlayacaksınız?
Aslında harekete geçmiyorsanız, sizin için kolay olan her neyse o kolay olanın peşinden gidiyorsanız, kendinizi zora sokun demiyorum ama işte konfor alanınızı biraz da olsun terk etmiyorsanız fakat bilgileri dinlemeye devam ediyorsanız, hiç dinlememekten daha iyi midir? Elbette daha iyidir ama konfor alanınızı terk edin. Çünkü değişim dediğimiz şey, istediğiniz sonuçlar konfor alanınızın dışında bir yerlerde. Yani şu an yapmadığınız bir eylemde, şu zamana kadar atmadığınız bir adımda, şu zamana kadar söylemediğiniz, söylemek istediğiniz ama söylemediğiniz bir cümlede değişim var. Şu zamana kadar yaptığınız şeylerle hayatınızı değiştiremezsiniz. Yani yaptığınız ve hayatınızı şimdiye kadar değiştirmemiş bir eylemle tekrardan hayatınızı değiştirmenizi, güzelleştirmenizi beklemeyin. Bunu aslında birçok yerde okumuşsunuzdur, duymuşsunuzdur ama bazen <laughs> bunu böyle tekrar tekrar duymak kıymetli. Yani harekete geçin. Ben kendi adıma harekete geçmeyi çok önemsiyorum. Çünkü bu tuzağın da vakti zamanında içinden geçmiş biri olarak sizi çok sağlam işte değişmemek için oyalama ihtimali var yani farkında değilseniz bu durumun. Eğer yani hayatınızı değiştirmek istiyorsanız bugünden itibaren bu videodan sonra kendinize sizi biraz korkutan ama minik olsun, önemli değil. Çok büyük hedefler koymanıza gerek yok ama sizi biraz böyle korkutan, atmaktan çekindiğiniz herhangi bir hedef, adım koyun kendinize ve bu hafta içinde kendinize de bir deadline belirleyin. Bu hafta içinde o adımı atın. Atın bakalım neler farklı olacak. Şöyle söyleyeyim. İstediğiniz gibi bir sonuç elde etmeseniz bile o olayın şöyle bir güzelliği var. Kendinize verdiğiniz sözü tuttuğunuz için, ya ben bir adım atacağım dediniz ve attınız diyelim. Onun çok kendinize olan saygınızı arttığını göreceksiniz. Kendinize olan verdiğiniz, atacağım dediğiniz adımı attığınızda, verdiğiniz sözü tuttuğunuzda kendinize olan saygınızın da arttığını göreceksiniz. Başlı başına hiçbir şey değişmese bile, ki emin olun kendinize olan saygınız, güveniniz değişmeye başladığında zaten hayatınız değişmeye başlayacak. O yüzden zaten eyleme geçmenin başlı başına böyle bir artısı da var.
O yüzden bu adımı atın, göreceksiniz attıktan sonra oh ya iyi ki yaptım. Helal olsun bana, bunu yapacağım demiştim, yaptım alanına, yüzüme böcek geliyordu, alanına geçtiğinizi göreceksiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.